Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Soru. Bugün Clustertruck isimli bu platform oyunuyla karşınızdayız. Bu arada Halloween ve Holidays bölümlerini de oynayacağım. O yüzden önce campaign'den başlayalım. Oyunu zaten direkt görüp o ses bir tık fazla. Ses bir tık fazla arkadaşlar. Ses bir tık fazla. Bayağı şöyle bir yüzde yirmi beşe çekelim. Tırların üstünden atladınız. Ve o sırada da gol yazısına, yani finish'e gitmeye çalıştığımız bir oyun. Yani mesela ilk bölüm gitti. Düştüm ve hemen başlıyoruz o yüzden. Ha, shift koşuyordu değil mi? Doğru. Aşırı eğlenceli oyun. Bu puanlar da ileride skill e, ağacından skill almamıza yarayacak. Onları da göreceksiniz büyük ihtimalle. Şöyle bir otuz dakikalık bir bölüm çekeyim diyorum. Zaten çok uzun sürmez büyük ihtimalle bu oyun. Yani bayağı bölüm var diye hatırlıyorum oyunda ama bakın şimdiden beşinci bölüme geldim. Mesela on bölüm çekip bıraksam desem harbi beş on dakikalık bir video olacak yani. Hocam tırları düzgün kullanalım ama. Çok iyi oyun. Kesinlikle öneririm. Aslında ben bunu mesela korsan indirecektim ama Steam'de yirmi beş liraydı. Ben de alayım dedim. Çünkü yirmi beş liraya günümüzde oyun bulmak. Neyse, moral bozmayalım, moral bozmayalım. yirmi beş liraya şu an günümüzde hiçbir oyunu, yeni çıkan oyunu alamazsınız bu arada. Allah! Her e, şu birin yedincisindeyiz ya şu an. O baştaki iki olduğunda skill ağacımıza bir bakalım. Alınabilecek yetenek var mı diye. Sanırım bir tık daha hızlı olmamız lazım. Ama yani arkadaş... Oğlum nasıl düşmedim lan? <laughs> Düştüm sandım. Okey. Sıkıştırdılar beni iki tır arasına. Annem o niye ters döndü? Okey. Nice. Finish'ten geçseniz yetiyor bu arada. Hani finish'ten sonra düşmenizin bir anlamı yok. Tersten geliyorlar. Şaka mı bu? Ucuna kadar geldim, orada düştüm.
İsterseniz böyle de yapabilirsiniz mesela, hani ben işimi garantiye alayım filan. Ama öyle de zevkli değil, anladın mı? Of. Bu kaosun içinden gitmek lazım. Ah! Sana bir şey diyeyim mi? Space'e elli defa bastım. elli. Bir de bazen bu tırlar kaza yaptıklarında bayağı önleri kırılıyor, motor kısmı. O zaman gidemiyorlar. Mesela bir on bu bölümün final bölümü. Neden hiç tır yok? Tada! Ah! Ondan zıplasam efsane olurdu var ya. Kornaya basıyorlar ya bir de. What? Bu arada benim bildiğim iki tane O P skill var. Bayağı o ikisiyle oyunu, hatta speedrun'da o ikisini kullanıyorlar speedrun'da. Sakin olalım. Aynen. Şimdi ilk bölgeyi bitirdik. You can now afford your first ability. Yes. Aynen, ben öyle yapacaktım zaten. <laughs> Tıklayınca alıyor mu direkt şimdi? Öyle de bir şey var. Ha, unlock değil. Ha, okey. yetmiş beş K, elli K, bunlar zaten para yetmiyor hiçbir şekilde. on beş time slow. Much slow slow time perfect infest. Ben bunu istemiyorum. As- açıkçası double jump kullanabiliriz. on beş bin. Bu ne? Air dash. Hmm. Levitation yeteneği bayağı O P oyunda. Kancayı almayız. Biz şimdi double jump'ı açalım. Tamam mı? Sonra ikinci dünyadan devam edelim. <clears throat> beş dakika olmuş sadece. Mesela double jump'ın ikincisi çok kısa bir yükseklik veriyor. Aynen. Oo, tahtalara değemiyoruz.
Arkadaşlar düzgün sürelim şu tırları. İş yapar. İş yapar ya da bugün. Kesinlikle yapar. Sağ yap, sağ yap. Sağ yap. Aynen düz devam et, düz. Nice. <laughs> Allah. Bir de bu tırların tam bak arka kısmından zıpladığında ne kadar yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Öyle de bir muhabbetleri var. E, my bad. Dönme açısını anlayamadım tam. Ama ona deyince yapma ya. Aralarına düştük. Düş. Nice. Güzel bölümdü. Uf. <laughs> Fazla zevkli oyun. Vallahi fazla zevkli oyun. Kesinlikle deneyin ya. Uf. <laughs> Aslında buna şey mi koysam? Ee, klavyede hangi tuşa bastığımı gösteren programı mı koysam diye düşünüyorum ama olabilir. Wow. Peki onu şu an ekleyebilir miyim? Ekleyemem büyük ihtimalle. İkinci bölüme ekleriz onları arkadaşlar. Şu an oyunun şeyini bozmak istemiyorum, temposunu. Levitation alabilirim sonra ama sanırım bir tane yetenek yapabiliyoruz sadece. Yani kullanabiliyoruz aynı anda. İki de olabilir. Allah! Çok hızlı gittik herhalde. Tır kalmadı ileride anasını satayım. Wow. Sakin sakin. Nice. <laughs> Hmm. Ne oluyor lan? Kayalar geliyor. Onu gören var mı?
İkinin onu. Oh kafam. Ya. Hmm. Of, nice. Nice. Şeye nereden gidiyoruz? Abilities. yirmi altı binimiz var. Dash'i açmak değil de Levitation açabiliriz otuz bin bekleyip. Grappling hook. Boost truck below. Bir saniye. Geri geldik. Geldik değil mi? Geldik. Boost the truck below the player. Altta. Hayır. Teleport the player. No. Let's play do some mad flips. Utility. Ha, movement utility. Hayır, zamanı yavaşlatır. Tır spawn eder. Ee, ha? Back trucks to the latest truck. You truck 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 trucks. Freeze all truck. All points earned on double wind epic mode. Hmm. Super truck, super truck, super truck ne olduğunu söylememiş. Biz levitation alalım. otuz bin olduğunda levitation alalım. Winter'a geçtik. Nice. Ee, çarpacak gibisin sen. Nice. Oo, deyince ölüyormuşuz. Üzdü. O hareket üzdü. Oğlum ne kadar sert düştüysem. Nice. Hemen main menü'den e, levitation'ımızı alalım.
Ha, sadece birini seçebiliyorum. Levitation'la deneyelim mi? Madem öyle. Hold ne? Oo. Oo, havada bayağı durmamızı sağlıyor aslında var ya. Sana. Hmm, bir şey merak ediyorum peki. Bunlar güçlendirilebiliyor mu? Mesela daha uzun bir Options, Editor, Abilities. Okey. Birazcık Levitate'le Levitation'la deneyelim. Oh. Mesela yetişmedi. Acaba dedim ama ee, kesinlikle double jump bu arada şu an. Şu an için kesinlikle double jump yani. Double jump'ı çünkü kısmı Allah. İstediğin zaman atabiliyorsun ya, süresi yok. Mesela hani şu an basmadım. Ay, my bad bu da. İstediğin zaman basabilmen bence daha iyi. Speedrun'da levitation kullanıyorlar dediğim gibi ama. Oğlum. Abi sol tıkladım. Double jump atacağıma sol tıkladım. Mouse'a tıkladım. Aklıma bir şey geldi ya.
Sakin. Sakin olalım. Korktum ben. Gidebildiği kadar gitsin diyecektim. Hayır ya. Araya nasıl sıkıştım ya? Bu arada bunun bölümlerini şey yapabiliriz. yirmi dakika yirmi dakika yapabiliriz. Ha, olabilir. Okey. Oo, eğilme. Yani eğilmeye çalıştım. Ah, sana bir şey diyeyim mi? Olsaydı o planladığım şey. Nice. Aa. Of. Bu arada acele etmeme hiç gerek yok da. <laughs> Böyle de çok zevkli anasını satayım. Aradan geçtim bu arada, yalan söylüyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Zunk.
Devam. Laser. yirmi dakika diyor. Bir iki bölüm daha oynayalım. What is this? Anladım. Ama kanka. Ne diyorsun sen? Cız. Hoppala. Hmm. Olur olur. Ha bak yavaş oynayamaz. Süre sayıyor. Ee, bu arada ben zıpladım. Nice. Bir şey demeyeceğim. Of. Of. Yalnız ona yetişmem lazım. Üf. Nice. Cız. Yine cız. Uf, ışık mışık ne kadar güzel oluyor. Yapma be. Allah. <laughs> Havada fark ettim dedim. Allah cızıldım. Bastım bu arada jump'a. O da oradan geçer diye düşünmüş idim.
Hadi canım. <laughs> Çok iyi değil mi? Yavaş. Nice. Nice. Oo, yandaki duvara denk getirmem lazım. Erken gidemiyoruz yani. Oo. Lazer mi çizdi beni? Okey. Okey. Kimisi kısa diyecektim. Nice. Bu ne peki? Aa! Alttan çekildi. Abi. Hareket eden kayalara çarpınca da ölüyormuşum. <laughs> Kafa atıyor değil mi? Nice. Tamam, yirmi beş. Burada bırakalım şimdilik. Yeteneklerimize bakalım. otuz altı bin var. Bu skill'lere ben internetten bakarım. Hangisi en iyisi ya da hangisi bayağı güzel şeyler sağlıyor. Ama bir tane utility de alabiliriz. Sonuçta bir movement bir de utility kullanabiliyormuşuz. Spam truck, bak truck spamlayabiliriz açıkçası. Bence de. Okey. O zaman şimdilik Clustertruck isimli bu <laughs> aksiyon dolu oyunun, platform oyununun ilk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.